Dila sekizi mi taktın?
Hı hı.
Tamam. Şimdi ikiyi tak.
İki.
O değil iki. O yedi.
Beş.
O da değil iki. iki bak burada.
Beş.
Bak bana bak. Bana bak. Bak buraya bak. Buraya bak. Bak iki burada. iki burada bak. Buradaki ne? Buradaki buradaki. Buradakine bakar mısın? Heh. Tak iki bakayım yerini bulabilecek misin ikinin?
Bu da.
Evet ama onu dik çevir, öyle olmaz.
Oo. Aa, baba. Beş.
Dur ben sana göstereyim. Bak bunu böyle. Bunu böyle koyacaksın yerine. Git böyle koy yerine. Koy onu yerine. Öyle. Bakalım bakalım düz takıyor musun? Çekil, önden çekil bakalım bir. Bakalım. Aferin sana. Ne kaldı?
Beş.
yedi ile dokuz kaldı. yediyi tak. yediyi tak yerine.
Baba beş.
O üç.
Üç.
Şimdi dördü tak, dört.
Dört.
dört. Bakalım dördü bulabilecek misin?
Dört.
O dört değil, o yedi.
Dört.
E, yok o da dokuz, o da değil.
Dört.
dört hangisi?
Dört.
Evet, mavi olan dört. Tak onu da yerine bakalım.
Bu da.
Evet, doğru takıyorsun. Ve son iki rakamımız kaldı Dila.
Hı hı.
İki rakam kaldı.
Bu da.
yedi. Evet. yedi buradaymış. Tak bakalım yediyi de kızım. Evet. Ve son bir rakam kaldı Dila.
Um.
dokuz. dokuz nerede?
Bu da.
Evet. Bu da.
Bu da.
Ve aferin kızıma. dokuz da takmak üzere.
Ada.
Tak onu güzelce.
Ada.
Evet. O dokuz altı değil. dokuz tak yerine. Tak yerine öyle. Tak onu güzelce yerine.
Oh.
Tamam oldu. E o zaman kendine bir alkış yap bakalım. Bir alkış yap kendine.
Baba, baba, baba.
Öyle değil. O altı öyle. Ters çevir. Ters çevir. Biraz önce en başta yapmıştın ya. Doğru yapmıştın en başta.
Oh.
Sen yoruldun mu ya? Beraber yapalım. Beraber yapalım. Beraber, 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 beraber.
Baba, baba.
Bakalım.
Baba.
Kapıyı açsan o zaman bakalım. Hı hı. Ve rakamlarımız bitti.